Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlere HP marka All-in-One bilgisayarlarda veya notebook bilgisayarlarda recovery işlemini nasıl yaparız? USB veya CD-ROM kullanmadan bunlara işletim sistemini nasıl yükleriz onu anlatacağım. Önümde bugün bir tane HP marka bir All-in-One bilgisayar mevcut. Şu anda görmüş olduğunuz. Ben buna format atacağım ama herhangi bir USB ile, şöyle görmüş olduğunuz bir USB ile veyahut bir CD-ROM'la format atmayacağım. Kendi içinde yerleşik gelen recovery bölümünün yardımıyla recovery yapıp formatını atmayı deneyeceğim. Bu HP marka bilgisayarlarda recovery işlemini başlatabilmeniz için birkaç farklı yol vardır. Bunlardan bazı modellerde recovery programı Windows içerisinde yerleşik olarak gelir. Bazılarında gelmez. Biz bunu işte çeşitli yollarla anlatacağız. İlk başta yapacağınız şu: bilgisayarınız açılıyor ise başlat menüsüne tıklatıp HP yazıyoruz. HP Recovery Manager uygulamasını çalıştırdıktan sonra Windows sistem sıfırlama yazıyor arkadaşlar. Buradan bilgisayarınızın recovery bölümünü yapabilirsiniz. Sıfırlamaya tıkladığınızda sizden birkaç basit menü yardımıyla bilgisayarınızı mağazadan aldığınız ilk güne bu Recovery Manager uygulaması yardımıyla yapabilirsiniz. İşte uygulamayı çalıştırdıktan sonra dosyalarınız var ise saklayın. Farklı bir yere almanızı tavsiye ederim. Bu işlemlerden sonra bilgisayarınızda bulunan bütün önemli dosyalarınız hepsi silinecek. Farklı bir flash belleğe, USB belleğe sığıyorsa, sığmıyor ise harici bir diske alaraktan dosyalarınızı saklayın mutlaka. Bende hiçbir önemli dosya kalmadığı için her şeyi kaldır dedim. Böyle basit birkaç ufak menüden sonra bilgisayarınız recovery işlemi başlıyor. İşte şuradaki gibi işte her şeyi sileyim dedikten sonra ve yeniden başlatınca bilgisayarımız yaklaşık uzun bir süre sürüyor bu recovery işlemi. Ve bittikten sonra mağazadan aldığımız ilk günkü gibi karşımıza gelmektedir. Şurada başlat menüsünde biz bunu iptal edelim arkadaşlar. Başlat menüsünde şöyle HP yazdığınızda Recovery Manager uygulaması var ise bu şekilde yapıyorsunuz. Eğer ki yok ise örneğin kapatalım bilgisayarımızı veya Windows yüklü, Windows 10 yüklü veya Windows 8 yüklü bir HP bilgisayarınız var ve buraya tıkladığınızda HP yazdığınızda hiçbir şekilde Recovery Manager gelmiyorsa yapacağınız işlem şu arkadaşlar. Başlatı tıklayın. Bilgisayarı kapatı tıklayın. Bilgisayarın yeniden başlat tuşuna basmadan önce klavyeden CTRL ve Shift tuşlarına basılı tutun arkadaşlar. CTRL ve Shift tuşlarına basılı tutarken bilgisayarımı yeniden başlatı tıklıyorum. Klavyede elim basılı arkadaşlar. Bilgisayarım yeniden başlayacak şu anda ama ben klavyede elimi çekmiyorum. Şu anda devam ediyor basmaya.
Yine de yeniden başlat. Bu ikinci yöntem arkadaşlar. HP Recovery Manager yüklü olmayan birçok cihazımızda mevcut. HP'de karşımıza gelmektedir. Onlarda da CD'siz, USB'siz recovery işlemini nasıl yapacağımızı ben şimdi bu yöntemle anlatıyorum size. Elim hala basılı arkadaşlar. Elimi çekmiyorum. Bilgisayarım yeniden başladı şu anda. Beklemeye devam edelim. Ben elimi çekmiyorum arkadaşlar. Ta ki basmaya devam ediyorum. Ta ki şu ekran gelene kadar. Şu ekranda birçok menü mevcut. Biz ne yapacağız? Sorun gidere tıklıyoruz arkadaşlar. Sorun gider ekranına şurada Recovery Manager yazan yere de tıklayıp az önceki programı açabilirsiniz. Eğer orada göremiyor iseniz. Bu da ikinci yolda arkadaşlar. Sorun giderden sonra Recovery Manager'a tıkladık. Ekranın gelmesini bekliyoruz. Tabii en başında da söylediğim gibi arkadaşlar, bu işlemler sonunda bütün dosyalarınız silinecek. Ona dikkat edin. Bütün dosyalarınızın silinmemesi için farklı bir yere mutlaka yedeklemesini yapın. CTRL Shift tuşuyla sorun giderden Recovery Manager'ından şu anda Recovery ikinci aşamaydı bu. İkinci anlatım. Ola ki bilgisayarınız hiç başlamaz ise o sorun gider ekranı direkt otomatik gelmekte zaten Windows'ta. Sorun giderden de bu şekilde yapabilirsiniz. Hani hiç açılmıyor ise bilgisayarınız. Yine Recovery Manager gördüğünüz gibi karşımıza geldi. Buradan sistem kurtarma dedikten sonra zaten yazıyor burada. Bilgisayarınızı orijinal fabrika durumuna geri yükleyin yazıyor. Biz bunu da yapmayacağız. Recovery Manager'ın hiçbir şekilde karşımıza gelmediğini varsayarak başka hangi yolda yapabiliriz onu anlatacağım ben size. Şimdi bilgisayarımızı yeniden başlatalım. Yeniden başlattıktan sonra Recovery Manager'ın hiç yüklü olmadığı bir HP marka bilgisayarda kendi orijinal işletim sistemini nasıl recovery yapıp yükleriz onu anlatacağım. Bilgisayarımız bir başlasın. Başlarken ben sizi bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar, bilgisayarımız yeniden başladı. Recovery Manager'ın hiç yüklü olmadığını gördünüz. Peki recovery'yi nasıl yaparız onu anlatacağım. Yine aynı şekilde başlatı tıklıyorsunuz. CTRL ve Shift tuşlarına basılı tutarken yeniden başlatı tıklamamız lazım. Başlatı tıkladım. Yeniden başlatıp tıklamadan önce CTRL ve Shift tuşlarına basılı tutuyorum ben şu anda. Bilgisayarım yeniden başlayacak. CTRL Shift tuşlarını sorun gider ekranı yazana kadar bırakmıyorsunuz.
Oraya geldiğimde tekrar videomun kaldığı yerden devam edeyim. Ben sizi bekletmeyeyim. Arkadaşlar, sorun gider ekranına geldik. Biz burada ne yapacağız? Sorun gidere tıklayacağız yine aynı şekilde. Sorun gider ekranına Recovery Manager'ın sizde olmadığını varsayıyoruz. Recovery Manager olmadığı için ne yapacağız? Bu bilgisayarı sıfırla deyip bilgisayarın sıfırlamasıyla ilgili olan şu işte dosyalarınızın olmadığını varsayarak her şeyi kaldır tıkladıktan sonra bizden istenilen onaylamaları yaptıktan sonra bilgisayarımızı bu şekilde sıfırlayıp aldığımız ilk günkü hale geri getirebiliriz. Tabi bu işlem biraz uzun sürecek yine aynı şekilde. Şuradan sürücüyü tümüyle temizle diyorsunuz. Dosyalarınızın hepsinin yedeğini farklı bir yere almanızı tavsiye ediyorum. Tertemiz bir işletim sistemi formatı istiyor iseniz bu şekilde yapacaksınız. Tamamen aldığınızı varsayarak sürücüyü tümüyle temizledikten sonra aynı şekilde bilgisayarınızı aldığınız güne geri yükleyebilirsiniz. Bu da Recovery Manager yüklü olmayan arkadaşlar için bir yol idi. Bu sorun gider ekranına bilgisayarınız çöker ise kendisi otomatik gelir. Gelmez ise bilgisayarınızı yeniden başlatırken CTRL Shift tuşlarının yardımıyla getirebilirsiniz. Yapacağınız işler bu kadar arkadaşlar. Kolay gelsin.